Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen çifti Duy Beni dizisinin Ekin ve Kanat'ından muhteşem bir fotoğraf getirdim. Bugün günlerden Duy Beni günü. Herkes akşamı iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Eğer sizler de dizini beğeniyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Duy Beni dizisi yepyeni bölümleriyle Star TV ekranlarında yayınlamaya devam edecek. Eğer reytingler yüksek kalırsa gelecek sezonda dizimiz sürecek arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.